Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Büyük kutuları ve savaş kutularını açmaya karar verdim. Evet, müzik susarsa konuşacağım. Açmaya karar verdim. 7 tane olmuştu. 3 tane daha kazandım oyunları oynayarak. Sonra 5 tane büyük kutu olmuş oldu. Yani büyük kutu falan. Neyse. Onları aldım işte. Ben dedim ki dayanamayacağım, artık açacağım dedim. Kupa yolunda çünkü almama bayağı var diye düşünüyorum. Çünkü alamıyorum. Sesleri ben de dedim ki şimdi ben bunları açarsa oran yükselmiş olur dedim. Oranlara bir bakalım. Aa hayır. Evet, devam ediyoruz. Şimdi İngilizce de açalım. Bu arada oruç tutan Allah orucunu kabul etsin. Falan gidiyormuş. Kötü olur. Devam edelim. Hangi dil yapalım? Portekizce yapalım. Ya da durun, şunu yapacağım. Evet. Bu arada kardeşim içeride video izliyor. Sesi gelebilir, özür dilerim. Eğer çıkmazsa gerçekten çok ayıp yani. Kutumuz var. Çıksın artık.
Umarım çıkar arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Kalbim nasıl atıyor bilemezsiniz. Yani ben dedim ki zaten kupa yolundakilerle açsam bir şey olmaz yani. Onları da illaki açacağım. Hem oran sanırım çıkmayacak. Çünkü 3 yazdı. Evet, çıkmadı bundan. Maalesef. Bir tanesi Türkçe'de açmak istiyorum. Challenge'ı kaybedeceğim. Bakın şimdi. Bir şey göstereceğim. Türkçe'de açıyorum abi ben. Bu arada kardeşim de dün açtı. 4 tane açtı. Büyük kutu. Çıkmadı. Hop açıyoruz. Mr. P çıktı! Mr. P çıktı! Mr. P çıktı arkadaşlar!
Üçüncü gizemli.
Aa!
Üçüncü gizemli.
Vay be! Yes be arkadaşlar! Türkçe'de çıktı bir de.
Abla üçüncü gizemli.
Evet arkadaşlar, direkt kardeşime haber verdim. Çok özür dilerim.
Üçüncü gizemli.
Mr. P!
Üçüncü gizemli.
Anladık, hadi Tuna dur, videodayım.
Üçüncü gizemli.
Neyse arkadaşlar, birden kardeşime haber vereyim dedim. Gerçekten özür dilerim. Aa! Max ve Tara kaldı. İnanın. Max ve Mr. P bir de arkadaşlar görüyorsunuz. Max'cim sen al. Ya Max çıksaydı da sevinirdim ama Mr. P'ye de çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Biraz insanları... Anam ölmeyeceğim. Ölmemem lazım benim. Hop. Şunu alalım. Ben alacağım Max. Evet, bayağı iyi bir karakter Mr. P.
Ben arkadaşlar destansı çıkar diye düşündüm. Çünkü gizemlinin çıkma oranı 2000'lerde. Gerçekten çok şaşırdım Mr. P çıktığına. Max de çıktı ayrı sevinirdim. Mr. P çıktı ayrı sevindim. Gerçek söylüyorum ki. İkisine ayrı sevinirdim diye düşünüyorum. Aa, aynı yüküz. Hop ulti. Oo, 11 yüküzüz. Primo. Primo. Skinner. Kazandık maçımız. İyi geçti. Mr. P çıktığına inanamıyorum. Resmen 27 karakterim oldu şu an. Şu an geldi. Evet, Mr. P oynadım. Ben arkadaşlar dedim ki Max çıksa ayrı sevinirdim. Mr. P çıktı ayrı sevindim. Aa arkadaşlar ben Ginny'yi unutmuştum. Ginny de var tabii. Bir de Ginny kaldı. 3 tane kaldı. Ben destansı çıkar diye düşünüyordum.
İki tane kaldı.
Biliyorum dur. 3 tane kaldı. Ginny, Max, Tara. Hepsinde 3 yazdı. 2 yazınca çıktı biliyor musun? 2 yazdı, 1 patladı. Neyse hadi ben tekrar
İzleyeceğim.
gideyim. Tuna kapıyı kapa.
Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Çıkıyormuş dedim.
O kadar efsanevi çıkmaz. Efsanevi çıkma oranı 400.
Nerede bu?
Mr. P çok iyi oynayamıyor.
Nasıl iyi oynuyor? Ya şurada kutuyu almamız lazım.
Al.
Tamam.
Bu arada duvarlardan sektirebiliyor. Bak şu duvara at.
Biliyorum.
Şu karşıdan gidecek.
Alayım mı? Arkadaşım alsın. Ben niye alayım?
Bak.
Yapma.
Bak gördün mü, zıplayacak. Bak.
Biliyorum.
Arkaya doğru. Bize iki kere vuruyor arkadaşlar düşmana. Hem değdiğinde hem de zıplayıp arkasından. İyi bir karakter o yüzden. Güvenemem.
Bir şey olmaz. Vursam da
Evet. O ultisini denesene. O çok güzel ulti. Hiç ultisini
ulti demin bir kere attım.
direkt öldü. Ama onu çalıya atman lazım ultini.
Ben Mr. P'ye inanılmaz sevindim şu an. Bak Max çıksa da sevinirdim ama Mr. P'ye ayrı sevindim ya. Çok iyi bir karakter bence.
27 karakter.
Aynen. Hala iki büyük kutu var biliyor musun? Üçüncü de çıktı. Ve Türkçe'de çıktı.
Bana hiçbir şey çıkmıyor ya.
Ve Türkçe'de çıktı. Hadi Tuna. Videodayım. Sen de şu an konuşamam. Evet kardeşim isyan ediyor.
Yani bayağı mutlu oldum ben Mr. P çıktı diye. Gerçekten çok mutlu oldum yani. Arkadaşlar ben bilerek karakterleri <laughs> yükseltmiyorum. Rico'cum, senin burada yerin yok. Arkadaşlar ne oluyor? Hop, şimdi ultimi atacağım arkadaşlar. Hop. Karşımda ultimi görmek istiyorum. Evet, öleceğim sanırım. Şu an Mr. P ile ilk ölmemi gerçekleştireceğim. Aa, gerçekleştirmedim. 6 yük mü oldu? Ne ara? Oho. Çok hızlı kupa kasıyorum arkadaşlar. İnanılmaz mutluyum şu an ya. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sonunda bir karakter çıkarabildik. Gerçekten çok mutlu oldum. Sizleri çok seviyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatayım. Kulübümüze katılabilirsiniz. Bizim videolara çıkabilirsiniz arkadaşlar. Birlikte karakterler de çıkarabiliriz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.